Selam arkadaşlar, sizlerle yeni bir projeden karşınızdayım arkadaşlar. Projenin ismi MetaTime arkadaşlar. MetaTime'dan ücretsiz airdrop kazanabileceksiniz ve coin kazanabileceksiniz arkadaşlar. MetaTime'ın daha önce yapılan satışlarında coinleri sıfır nokta sıfır yediden satılmıştı. EcoDrops'ta bunu görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bundan sonrakinde de sıfır nokta sıfır birden satmayı düşünüyorlar dostlarım. Yani coinlerinin e, satışı daha önce yapıldı, şimdi de yapılacak. Daha çıkmadı. E, görev yapanlara coin dağıtıyorlar arkadaşlar. E, airdrop yapacaklar. Şimdilik coinleri claimliyoruz. Ondan sonra belli bir zamanda bunları airdrop olarak e, coinler çıktığında satabileceğiz arkadaşlar. Şimdi görevler yaparak coinleri claimleyebiliyoruz arkadaşlar. Aşağı zaten platforma kayıt olmanı ve Zealy görevleri için onun da invite linkini sizlere vereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, kayıt olmanız gerekiyor. Benim attığım linkten basarsanız maille kayıt olmanız daha önemli. MetaMask yerine maille kayıt olursanız sizin için daha iyi olur. Onu söyleyeyim, ben maille kaydoldum. Burada hatta size de şunu şöyle göstereyim. Diyelim ben referans kodumu attım, aşağıdan kaydolacaksınız. Buraya girdiniz. Burada arkadaşlar e, kayıt olurken maille olun. Hani e, başka türlü olmayın. Wallet'la olmayın bence. Wallet'la olunca çünkü wallet'ınıza falan bir şey olunca sıkıntı oluyor. Beni e, bence böyle yapmalısınız. Şimdi arkadaşlar e, sonrasında böyle bir e, siteye geliyoruz ve her ay buradan M T C token seçeceğiz arkadaşlar. MetaTime token. E, buradan çekişleri nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar şimdi sizlere. Şimdi arkadaşlar wallet dediğimiz bir mevzu var. Burada wallet'ımızdaki cüzdanla ben daha wallet'la bağlanmadığım için coin'ler gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar Meta Airdrop'tan görevleri yapmamız önemli. Task Overview dediğimizde burada arkadaşlar Discord'umuzu bağlıyoruz. Zealy'mizi bağlıyoruz. Öncelikle Zealy görevleri yapabiliyoruz. Zealy görevler de karşımıza burada çıkıyor. Burada dedikleri görevleri tek tek yapacağız arkadaşlar. Bu görevleri yaptıkça da bizler arkadaşlar puan kasacağız. Puan kastıkça da bizlere coin verecekler. Şu an ben kaç e, coin kazanıyorum onu mesela göstereyim. Yapılan görevlerle dört yüz kırk dokuz gözüküyor. Ama görev yaptıkça bu artacak arkadaşlar. Hani Zealy görevlerinden gelen bir e, puanlar var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Görev tamamlamadan gelenler veya Twitter görevleri var. Bunları anlatacağım. Zealy görevleri basit arkadaşlar. Mesela Reddit'ten e, takip et diyor MetaTime'ı. Mesela burayı ziyaret et, like at diyor. Bunların S S'lerini yükle diyor. Kolay görevleri tek tek yavaş yavaş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ace-, aceleye gerek yok. Ve günlük görevler oluyor. Discord'a invite et, Zealy'yi invite et oluyor. Bu arada ben Zealy'yi de size aşağı linkini koyacağım hemen başlamanız için. Çünkü bazen Discord hemen bağlanmasında sıkıntı oluyor. Sıkıntı olmasın. Bu arada e, projenin sponsorlarında Türklerin proje, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ama e, Türklerin deyip geçmeyin, arkalarında çok büyük isimler var. E, bankalar var. Banka gibi birçok büyük e, şey de var. Neredeydi bu kısım? Onu bulalım sponsorlarını. Hemen e, buradan göster gösterebilirim sizlere.
Ya baktığınızda zaten siz de daha iyilerini görebileceksiniz. Çok büyük sponsorlar olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Burada e, galiba Akbank diye yanlış hatırlamıyorsam Akbank bile sponsorları. Büyük sponsorları var. Güzel bir projeye benziyor. Ben Zealy'yi bağladım, Discord'u bağladım, Twitter'ı bağladım. Zealy görevlerini zaten nasıl yapıldığını soruyoruz zaten. MetaChain nedir mesela arkadaşlar demiş. Burada sorular var. Mesela e, burada Türkçe'ye çevirip de bakabilirsiniz. E, bence blockchain ağıdır diyelim mesela. Diyelim cevap A dedik. Diyelim doğru bildik soruyu, on puan aldık arkadaşlar. Bu soru buradan gidecek. Yeni soru açılacak mesela. Bu buradan e, gittiğinde gitti arkadaşlar. Mesela ismin anlamı nedir? E, Swapping Platform Meta Exchange e, Marketplace demiş. Mesela MetaChain Network'te e, şey dedim. MetaChain Network'te bulunan bir şey dedim. Mesela airdrop ne zaman başladı dedim. Şimdi bunun tarihini tam olarak bilmiyorum ama tahminimce e, benim iki bin yirmi ikinin sıfır altısı olabilir gibi geliyor. Yanlış bilmişiz. Yanlış bilince arkadaşlar bir saat bekliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Soruların cevaplarını da biz şöyle yapabiliriz. Burada arkadaşlar Discord'umuza katılın. Discord'umuzda da şu airdrop kısmına, şurada airdrop kısmı göreceksiniz aşağı tarafta. Burada airdrop kısmını arkadaşlar MetaTime'da açıp burada da sorularınızı cevaplandırabiliriz. O yüzden Discord'umuza, Telegram'ımıza gelin. Burada herkesin sorularını cevaplandırdığımız bir e, yer var airdroplarla ilgili. Burada da sizlere yardımcı olalım arkadaşlar. Şimdi bu kısmını da bitirdikten sonra arkadaşlar e, Zealy görevlerini anladınız az çok. Burada diğer görevleri de yapabilirsiniz. Anlamadığınızı sorabilirsiniz. Burada My Account diyorsunuz. My Account'ta şu anlık zaten bir şey yok. Meta Airdrop'ta arkadaşlar e, diğer görevlere bakabiliyorsunuz. Bir de Twitter görevleri var arkadaşlar. Twitter görevlerinde ne diyor? Mesela MetaTime yaz profiline diyor ve e, description'ına diyor. elli M T A P kazan diyor. Mesela tweetleri yap diyor. Özel görevler var gibi düşünebilirsiniz burada. Mesela testnet görevleri var. Burada special testler var arkadaşlar. Bunları da yaparak görev alabiliyorsunuz görevlerde. Bunlardan da puan alıp siz de token kazanabiliyorsunuz. Hatta çok binlerce, iki binlerce, üç binlerce token kazananlar da var. Bunları da nasıl göreceğiz arkadaşlar? Meta Leaderboard'a girerek görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela e, bu ayın arkadaşlar ben şu an gördüğünüz üzere dört yüz on beş e, M T K kazanıyorum. Bunun değerinde yüz yirmi dört dolar olduğunu söylüyor. Bunu sıfır virgül üçten hesaplamışlar ama ön satışları zaten sıfır virgül sıfır yediden yapıldı. Bir tane de sıfır birden yapılacak. Yani ön satışları bu fiyatlardan biterse bu fiyatlarda sıfır üç fiyatlarında satmamız muhtemel arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere, burada gördüğünüz gibi e, ben daha tabii ki de çoğu görevi yapmadım arkadaşlar. Size Zealy invite'ını ve Meta Airdrop invite'ını aşağı koyacağım. E, bilmeniz gereken aslında o kadar. Ben de çok fazla uzatmak istemiyorum. Siz görevleri yaparak kazanabileceğiniz bir platforma hoş geldiniz diyorum. Ee, burada zaten Türk olduklarını da görevleri yaparak, Türkleri takip ederek, C E O'larını falan takip ederek yapabileceksiniz. Twitter'ınızı bağlamayı unutmayın ve görevlere bir an önce başlayın arkadaşlar. Günlük görevleri yaparak da öne geçebilirsiniz. Bu arada her ay sıfırlanıyor arkadaşlar verdiği coinler. Ee, her ay coin veriyorlar, sonra sıralamayı bir daha sıfırlıyorlar. Mesela April'da, March'ta vermişler. Şu an Mayıs'tayız. Her ay gördüğünüz gibi Burada doksan bin coin alan bile olmuş. Ne kadar çok kullanıcı artarsa o kadar da az coin alacaksınız. O yüzden erken başlamak da önemli dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim tümü açıp video like yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz kendinize. Çok iyi bakın. Bay bay.